Milli sporcumuz Gülbeyaz Seviş'in hak mücadelesinde yanındaydık. Kendisini müşteki vekili olarak temsil ettik. Yargılamalarında bulunduk. Hukuki yardım ve destek sağladık. 25.04.2024 tarihli 7. celse duruşmasında savcı esas hakkında mütalasını açıkladı. Sanık beyanları, katılan iddiası, doktor raporları, tanık beyanları ile tüm dosya kapsamında sanıkların antrenörlük yaptıkları milli takım kampında mağdurun sakat olmasına rağmen antrenmanlara katılmayacağını belirtmesine rağmen antrenmanlara ve maça sokmak suretiyle katılanın, mağdurun yani etkisi basit tıbbi müdahale ile giderilemeyecek derecede sakatlanmasına, yaralanmasına sebep olmaktan sanıkların her ikisinin de Türk Ceza Kanunu 89'a birden taksirle adam yaralama suçundan cezalandırılmasına hükmetti. Adli Tıp Kurumu'ndan, Adli Tıp Kurulu İhtisas Başkanlığı'ndan Gülbeyaz'ın sağlık durumunun iyiye gittiğine dair bir rapor geldi mahkemeye. Bu durum karşı taraf tarafından Gülbeyaz'ın hiçbir şeyi yok, durumu gayet yerinde, gayet iyi, tekerlekli sandalyeyle geliyordu, şimdi topallayarak geliyor gibi çok tuhaf, kerameti kendinden menkul, hikmeti sebebi olmayan bir takım söylemlerle Gülbeyaz ve haklı mücadelesi ve mağduriyeti, hak mahrumiyetleri alaya alındı, itibarsızlaştırılmaya çalışıldı. Bizler zaten 2022 yılında Gülbeyaz'ın, 2022 yılının Eylül'ünde Gülbeyaz'ın çapraz ön bağlardan, sağ diz kapağı çapraz ön bağlardan ameliyata girdiğini, 9 ay boyunca Judo Federasyonu'nun müvekkili oyaladığını, hastane masrafları ve tedavi giderleriyle kendilerinin ilgileneceklerini söylediği için kendisini bir şekilde oyaladıklarını, bunu karşılamadıklarını, Gülbeyaz'ın 9 ay boyunca tek başına kendi imkanlarıyla mücadele verdiğini, gündelikçi olarak çalışan annesinin kısıtlı imkanlarıyla, çünkü Gülbeyaz'ın babası yok, doğduğu günden itibaren babasını görmemiş bir çocuk, babasız, kimsesiz bir çocuk, annesinin gündelikçilik yaparak, başka evlerde insanların hizmetlerini görerek kazandığı paralarla 9 ay sonunda ameliyat ettirdikleri, yani mağdurun kendi kısıtlı imkanlarıyla ameliyata girdiği bir ameliyattır bu. Geçtiğimiz hafta girdiğimiz son yargılama celsesinde sürpriz bir gelişme yaşandı. Bu bizim için flash bir gelişmeydi. Biz bunu beklemiyorduk. Milli takım kampında yaşananlara tanık olmuş bir şahıs Gülbeyaz'ı aradı ve ben o kampta yaşadığım drama, sıkıntılara şahidim, tanığım. Beni tanık olarak değerlendirebilirsin. Duruşmaya çıkar, bildiklerimi, gördüklerimi, duyduklarımı, kendi yorumlarımı da katarak anlatırım, dedi. Tanık geldi ama bu tanığımız bizim için fevkalade faydalı oldu. Yargılamanın seyri selameti bakımından çok olumlu oldu. Tanık olay anında yaşanılanları her ne kadar görmediğini söylese de olaydan sonra yaşanılan her türlü drama şahidim.
Oradaki hiçbir hoca Gülbeyaz'la birebir görüşmemiş. Teknik tıbbi müdahalede bulunmamış, kendisini tam teşekküllü bir resmi sağlık kuruluşuna, tam tertibatlı, tam tekmilli bir sağlık kontrolünden geçirmemiş. Ayrıca bunların hepsini geçtim. Bir takım hocalar tarafından Gülbeyaz mobbing tarzı söylemlere, tacizlere maruz kalmış. Hakaretlere, saygısız, onur kırıcı davranışlara maruz kalmış. Mesela Gökhan Yörük isimli bir antrenör, sen dirençsizsin, kendini hemen salıyorsun, buraya geldin, maça girememezlik yapamazsın diye Gülbeyaz'ı artık filmin tamamen koptuğu, Gülbeyaz'ın kalıcı işlev kaybına tamamen uğradığı, o son kurşunun atıldığı o son maç var ya, o maça girdikten sonra Gülbeyaz için zaten sonun başlangıcı başlıyor. İşte o son maçta, o son girdiği o maça zorladıklarına birebir şahit olmuş. O maça zorla girdi, zorla girmesi için de hakaretler edildi kendisine. Erdal ve Selahattin milli takım hocalarının da kendisiyle hiçbir şekilde birebir temasa geçmedikleri, yani her şeyi geçtim. Tam teknik sağlık teşekkülü sunmalarından herhangi bir teknik tıbbi destek sağlamalarını da geçtim. Bir şeyin var mı diye en insani ölçekte dahi yanına gidip iyi mi oldun, nasılsın diye bile ilgilenmiyorlar. Artık teknik müdahaleyi de geçtik. Gülbeyaz'ı kaderine terk ediyorlar. Ayrıca kendisiyle ilgilenmediğini, Gülbeyaz'ın da kendisine o zamanlarda çevresine de söylediğini bunları belirtiyor. Sakat sakat maça girdi. Gülbeyaz sakat sakat maça girdi ve haliyle başarılı olamadı. Ameliyattan sonra hiçbir zaman eski haline dönmedi diyor tanık. Yani Gülbeyaz'ın sakat sakat maça çıkarıldığının bizatihi görgü tanığı. İddia makamı esas aktı mütalasında zaten sanık beyanları, tanık beyanları, adli tıp raporları, doktor raporları, her türlü adli rapor ve tüm dosya kapsamını dikkate alınarak sanıkların antrenörlük yaptıkları milli takımda sakatlığı olduğu belirtilen mağdurun antrenmanlara sokmak, maça çıkarmak suretiyle mağdurun etkisi basit tıbbi müdahaleyle giderilemeyecek derecede yaralanmasına sebebiyet vermekten 89'a 1 ve 53'e 6 maddeleri gereğince cezalandırılmasını talep etti. 89'a 1 taksirli adam yaralama suçudur. Cezalandırmayı gerektirir. Bu şu çok önemli. Cumhuriyet Savcısı, iddia makamı her iki sanığın da taksirli adam yaralamaktan dolayı cezalandırmasını talep ediyor. Yani